Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte D L S oynuyoruz. Ama ilk defa oynuyorum. Hiç oynamadım. Sadece ayarlarına girdim. Şuradan gösteri maç diyor. Hadi bir oynayalım bakalım kim kim yenecek, kim kazanacak. Biz D L S futbolcu Galatasaray yazıyor bizde. Ama tek Gal yazıyor. Yiğit Mustafa yaptım. Ee, Hasan ama size gelden çaldım. İnşallah bunu izlemezsiniz. Şöyle gösterdi. Maçımıza şimdi başladık. Kalecimi attım ben. Ama birkaç kere oynadım. Ya oğlum nasıl oynuyor? Şuradaki press kayarak. Ha tamam tamam hatırladım. Yavaş vuruş. Ay senin saat duruş atıyor. Arkadaşlar biraz çok kötü ya görünüşü. Özür dilerim. Ben bu arada tabletten oynuyorum ama hiç bilgisayardan oynamadım. Of. Of. Gel be. Hop. Bay bay yapacak. Burada arkadaşlar ikinci yarısını da yapacağım. Çıktı. Biraz kötü. Ben bunu sevmiyorum. Diğer şeyim daha iyiydi. Sert vuruş yapacağım. Ama gene de güzel. Hoppa hay senin. Ben diğerinde daha iyi oynuyorum. Hatta ben şimdi oynuyordum Arjantin e, Türkiye diye. Türkiye benim millilerimiz. Hatta şimdi Azerbaycan olup oynayacağım. Ama diğer videoda hatırlıyorsunuz. Dediğimi hatırlamıyorum ama yapacağım. Hadi. Koş. Alamaz alamaz alamaz. Of. Çıktı. Taç atışı diyor. Hay senin. Kayar da kal ya. Bu bir tane birisi çekmişti. Ondan kopya aldım. Bu videoyu. Daha demin izledim.
Ya yürü git, hiçbir şey yapmadım. Ayağına falan vurmadım ya. Ya bir yürü git ya. Ya bir yürü git ya. Koş. Green. Hadi. Tıhe. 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 Ay senin sesine de başlayacağım ya. Taç. Taç atacağım. Geldim. Sert vuruş yaptım. Gol vuruşu. Andre. Neyse arkadaşlar. Ben burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atıp abone olun. Bye bye.